On the beat so twicky, bitch.
Evet herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün arkadaşlar War Robots'ta bir güncelleme geldi. dört yedi bir güncellemesi ve bu güncellemeyle görüyorsunuz bir e, tema var. E, ve bir robot geldi arkadaşlar. Bu robotu tanıtacağım bugün. E, adı Bolt. Şu anda beş seviyeye kadar yükselttim, aldım, satın aldım. E, ücreti tamı tamına bin altın. E, özelliği ileri atılması. E, hafif bir robot ve çok hızlı. Açıkçası süper bir robot çünkü fener ele geçirmede gerçekten işe yarıyor. Ee, bugün bununla oynayacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet. Şimdiki. Bu normal bir War Robots videosu olarak yüklemeyeceğim. Direkt sadece Bolt tanıtımı olarak yükleyeceğim. Şimdiki. Savaşta size göstermek istiyorum. Ee, şöyle Beacon Rush diyelim. Hemen oynayalım. Evet evet. Ee, bir tane daha güncelleme gelecek. Onunla da şu gördüğünüz ejderhalar gelecek. Uçuyorlar, görüyorsunuz. Onlar gelecek. Bugün Bolt'u tanıtıyorum. Neyse. Hadi bakalım. Bolt bence süper. Bayağı iyi. Çok hızlı. Ve dış görünüş olarak bayağı havalı duruyor. Bugün oynayacağız onunla. Evet. bin altın. bin altın verdim. Umarım değer buna. Evet, evet. Hadi oynuyoruz bakalım. Haritamız bu. Beacon Rush bir de. Tamam, okey. Bolt'u alıyoruz. Bolt ileri atılabiliyor ve beş saniye içerisinde tekrardan atılabiliyor. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Ve üç tane de e, hafif silah bölmesi var. Gerçekten mükemmel bir robot yani. Şöyle. Gareth'le yarışır bir robot ve bence iyi yani. Baksanıza şuna. Oh yes. Ses az geliyor sanki ama neyse. Daram baram baram baram. Dararam. Fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Sadece Bolt'u tanıtmak istiyorum sadece bu, bu videoda. Evet. Bolt bayağı hızlı yalnız ha. elli beş kilometre hızı var. E, satın aldığınızdan itibaren sadece böyle kalıyor. Yükselttiğinizde herhangi bir değişiklik olmuyor. E, hızında. Ve ileri atılabiliyor. Evet. Bunu zaten söyledim kaç kere, neyse. Whew. Gerçekten bence süper bir robot. Ben bunu şey yapacağım. Haritada bir test edeceğim. Allah Allah. Allah. Can doldur. Can doldur. Öleceğiz vallahi. Ding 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 ding. Orada birisi var. Allah. Allah. Kesinlikle öleceğim ama ne oluyor? Bolt. Bolt <laughs> Bolt öldü ya, şuna bak. Aa, salak. Dışarı atladı. Allah Allah. Abi Bolt da bayağı havalı bir isim değil mi ya? Çok badass yani. Bildiğin badass. Badass. Havalı demek İngilizce'de. Badass. Bir de cool havalı demek, neyse. Oo, Allah. Allah. Allahu Ekber. Yalnız Bolt ölsün, ben şey yapacağım. Videoyu durduracağım. Evet.
Oyunun sonlarına geliyoruz şu anda. Fazla e, bir zaman kalmadı bitmesine. Evet, evet. Inkusator kullanıyorum şu anda. Evet. Mükemmel. Dank, dank, dank. PewDiePie'ye abone olun. Evet, evet. <laughs> Çok değişik ya. Neyse abone olun da siz. Öleceğim vallahi öleceğim. Abi ben niye kullandım radarı? Neyse. Tek bir robotum kaldı. E, bu da ölünce zaten e, oyundan direktmen çıkış yapacağım ve e, Bolt'la bir savaş daha atacağım, evet. Bu sefer Bolt'u tanıtmak için yapacağım bunu. Hadi bakalım iki kat hasar verelim de tek atalım şuna. Ananın. Al işte ya, al işte ya. Neyse ben öldüreceğim onu, merak etmeyin. <laughs> Fail oldum biraz. Gebereceksin. Hayır. Fuck. Fuck. Neyse ya. Kusura bakmayın biraz şey e, fazla böyle heyecanlı konuşamıyorum. Çünkü bu, bu videoyu sadece Bolt'u tanıtmak için çekmek istiyordum. Neyse neyse. Neyse. Normal bir War Robots videosu değil, bu değişik. Eee... <clears throat> Bu oyun Çin'de yapıldığı için ve yapımcıların da Çinli olmasından ötürü Çin'de olan e, bayramlar falan oyuna güncellemeyle getiriliyor. Yani yok böyle ne bileyim yani bayram falan işte onlar geliyor oyuna. Değişik. Hover yukarıda, hover. Talk. Neyse. Ben videoyu durdurayım, sonra döneceğim. Yani dostlar şimdi döndük. Bolt'un görünüşü böyle. Bir tane bir tane de şey var. Eee neden ona? Paint job, yani boyama. Boyası var bir tane de böyle. Bu da yüz altın istiyor. Ben alsam mı bilmiyorum şu anda. Ee, alsam mı bilmiyorum. Ha, hadi alalım ya, hadi alalım. Hadi bakalım. Aldım. Paint job. Bence güzel <laughs> gözüküyor ya. Vallahi bak. Şimdi diyecekler boşu boşuna altın harcıyorsun. Ya harcayabilirim yani öyle. Şurada deneme mi yapsam yoksa normal maç mı yapsam bilmiyorum. Ancak ben maç atacağım. Evet. Ee, şimdi neyde atsak Domination var. Domination olsun. Yani hakimiyet. Evet. Şimdi bazıları soruyor bana. Neden senin War Robots'un İngilizce? Çünkü telefonumun dili İngilizceye aldım. <clears throat> Ve tüm oyunlar falan yok. Uygulamalardır. Hepsi İngilizce şu anda. Sesime bir şey oldu. <clears throat> Okey, başladık. Of. Abi Bolt'a bak, daha çok güzel gözüküyor ya. Neyse. Fener ele geçirme konusunda usta olmam lazım. Bu robot efsane abi.
Whoops, Gareth. Beni geçebileceğini mi sanıyorsun? He? Abi şeye benzemiyor mu? Şeye benziyor. Bildiğin e, bir tane robot vardı böyle. Ne denir, ne denir, ismi neydi onu hatırlayamam ama böyle iki kolluydu böyle. Hiçbir özelliği yoktu. Hala oyunda bir bu da o şey. Bir de o robot neyse. Gidiyoruz. Fener ele geçirmemiz gerekiyor. Çünkü bu robotun özelliği bu. Fener ele geçirmesi. Evet hadi gidiyoruz. Bismillah. Allah. Aa, Gepard. Merhaba Gepard. Abi çok iyi ya. Vallahi bak her şeyden kurtuluyor vallahi çok güzel. Aha orada bir Garet var. Öldürür vallahi bizi. Aa fener alıyor. Selam. Buradaki fenerlerin hepsini toplamış bunlar. Maşallah. Hakimiyette oynuyoruz. Çok güzel vallahi. Hakimiyete açma nedenim şu. Çünkü e, Beacon Rush'ta direktmen feneri ele geçirdiğiniz yerden başlayabiliyorsunuz. Ve bu da Bolt'un biraz kötü yani. Bolt bunda kötü olabilir çünkü canı az. Yani canı az işte. Çok çabuk ölür Beacon Rush'ta. Oğlum bayağı şey ya. Şu anda oyuna getirilen en küçük ve en en küçük robot bu. E, oyuna getirilen en küçük robot bu değil aslında da. Şey, en küçük ve ileri atılabilen robot bu. Evet. Söyleyebildim hele şükür. İleri atılabiliyor ve çok küçük bir robot. Yani özelliği de bu <laughs> zaten yani. Allah! Garet! Garet! Şu Garet öldürebilsek var ya çok çok iyi olacak ha. Abi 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 hadi geber. Geber. Öleceğim ya. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kalkanını kırdılar Allah'a şükür. Yaşıyorum. Oh be. Bana şu şeyle vurmasınlar. Zeus'la oha. Ya oğlum Zeus'u var adamın. Nikahından sıkıyor. <laughs> Tövbe tövbe. Allah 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 ölüyoruz. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Garet yerine kullanabilirim açıkçası ancak hala şüpheliyim biraz. Ne bileyim. Garet yerine kullanabilirim belki. Kararsızım tam, tam olarak emin değilim kullansam mı kullanmasam mı diye ama öldü. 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 Lancelot hala şey duruyor. Glory duruyor. Onunla da şöyle oynuyoruz. Hadi bakalım. Orada da bir Lancelot daha varmış. Benim eski düzenimi kullanıyor evet. Anşil takmış bir de iki tane de. Ne onlar şey. Ee, Taran. Aynen Taran. Gel buraya. Seni sabitleyeceğim olduğun yerde. Evet işte bu. Wow, wow.
Geber. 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 Evet öldü. Hadi bakalım. Ee, açıkçası Bolt bence güzel bir robot ancak e, oyuna yeni geldi ve kullanmasını daha hiç kimse bilmiyor galiba. Ben de bilmiyorum. E, sadece oyuna getiren kişiler biliyor nasıl oynanacağını. E, evet öyle. Gün geçtikçe herkes oynamayı alışacak ona ve Pro Plays oynayacağız. Ne bileyim yani. Öyle bir şey. Double kill. Evet, oh yes. <laughs> Double kill. Double kill. Hadi gidiyoruz. Gidelim bakalım Fener. Fener'e bayılırım. dört bin dört yüz altmış şey kalmış bende. Ee, nedir o nedir? Hani modüller için gereken enerji var ya, onlardan. Tüm fenerleri ele geçirdik şu anda, güzel. Vallahi güzel. Glory arkadaşlar bence Lancelot için çok işe yarıyor. Bir de taran takınca tam oluyor. Ancak ee, gördüğünüz üzere bana kurşunla falan hasar verebiliyorlar, hasar verebiliyorlar ve tulumbasla da aynı şekilde. Aynen öyle. <laughs> Çok kötü. Öldük, öldük. Neyse. Ben videoyu durdurayım, durdurayım, döneceğim. Dönüm dostlar. <clears throat> Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Ee, şu anda hiçbir düşmanımız yok. Özgürce gezebiliriz. Ve siz de robotu çok iyi bir şekilde görebilirsiniz. Evet. Evet. Şimdi size göstermek amaçlı yapıyorum bunu sadece. İlerliyoruz. Bir Crush'ı açtım. Çünkü e, her yerde fener olması kötü olurdu. Bu yüzden tek bir yerde fener olması daha böyle <clears throat> ele geçirmezdik yani, ne bileyim. Bu dom Domination mi bu yoksa Big Crunch mı? Neyse. Evet, Big Crunch'mış. Biraz sıkıcı, kusura bakmayın. Eğer ki sıkılıyorsanız benim diğer videolarımı <laughs> izleyebilirsiniz, ne bileyim. Bu sadece Bolt'u tanıtmak amaçlıydı. Bence güzel bir robot. Bayağı hızlı. Görüyorsunuz. Kaç saniye içerisinde buraya geldik. Bayağı iyi. Bence hızlı olan robotların hepsiyle yarışabilecek bir robot. Ancak şöyle bir şey var ki bu küçük bir robot ve canı az. Yani evet. Canı az ve direktmen kapışmada ölür. Bunu kullanılması için şey lazım. Ee, fener. Aynen fener. Fener almak için kullanırsınız yani, böyle kapışmazsınız. Ya da eğer ki buna bir silah takacaksanız takmanız gereken silahlar ya üç tane şey olacak böyle e, Ep Magnum ya da Gecko da olabilir yani mesela. Ama yakın mesafeye geçeceğiniz için şey olabilir. Ee, yakın mesafeden saldıracağınız için başka bir silah kullanabilirsiniz. Mesela Gust. Bayağı bir işe yarar. İnanın. Gust bence mükemmel olur. Bende şu an bir tane Gust var ancak yani üç tane gerekiyor bana işte. iki tane daha lazım. Neyse. Şuradan aşağı fırlayalım. Evet.
Evet, mükemmel. Neyse. Ee, burada arkadaşlar bu videodan bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ortada kanal var. Abone, abone olarak destek olabilirsiniz. Ve iki tane video var sağda ve solda. Onlara da giderek güzel videolara gidebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bolt böyleydi. İleri atılabilen küçük bir robot. Ee, şu anda onun e, boyamasını kullanıyoruz. Şu anda görüyorsunuz. Yeni bir boyası var işte. Satın aldık daha demin. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.